Herkese selamlar, merhabalar. Bugün bayağı video çektim. Bu da onlardan birisi. yirmi iki Mayıs iki bin yirmi iki. Günlerden pazar. Zemberek Yaylası'ndayız. Bugün biraz yaylayı tanıtmaya, anlatmaya çalıştım. Şu anda da yaylanın bir başka bölümündeyim. Kolovan denen bir kısım var. Kolovan, Zemberek'in hemen yurdun daha kenarda kalıyor, sağ tarafta Zil Yaylası'na doğru. Oraya geldim. Orayı da bir çekmek istedim. Ee, burada sayabildiğim kadarıyla, yani şu civarda, benim olduğum civarda altı yedi tane e, ev yeri var bu şekilde yıkık durumda. Sadece taşlar, duvarlar kalmış. Kısmen yıkılmış zaten onlar da. Bunların tabi e, ben burada çok bulunmadığım için, burayı biz yayla olarak kullanmadığımız için ailemiz, e, hangisi kimindir, hangisi kimin evidir, burada kim yaşamış, bunları çok bilmiyorum. Onun için e, yanlış bilgi vermek istemiyorum. Ama yerleri göstermek istiyorum. Burası var. Şu aşağıki kısımda bir ev yeri var yine. Şurada bir tane var. Ee, burada var. Buradan daha yukarıda da varmış. Hatta karşıda varmış. Şu e, karlı kısmın karşı tarafında, sol tarafında da varmış. Hatta şu bol yeşillik görünen yer ev yeriymiş. Az önce arkadaşımla görüştüm. Öyle söyledi. Çok güzel manzarası var buranın. Yani köy gözüküyor, Şimşirli köyü. Buradan bizim ee, mahalle görünüyor mu? Evet, bizim mahalle de görünüyor. Mezirler görünüyor. Godil mahallesi görünüyor. Hanzar mahallesi görünüyor. Karşıya baktığımızda bu taraf e, ufukta görünen Trabzon'a kadar görünüyor. Bütün dağlar, Galyan, Maçka, arkaya doğru denize kadar görünüyor neredeyse. Güzel bir tesadüf oldu havanın iyi olması. Burası da yaylanın yurt denilen kısmı, yani evlerin bulunduğu alan. Asıl ana yurt.
Aşağısı Limli Düzü. Orada yaylanın bir kısmı yine. Alt kısmı. Gerçekten buralar insanın ömrüne ömür katıyor. Hayat şartları insanları şehire itmiş. Şehirde mutsuz insanlar, gerçekten çok mutsuz. Zor geçiniyor, kıt kanaat. Oysa burada toprağında olsa bana göre insan ait olduğu yerde olsa daha daha mutlu olabileceğini düşünüyorum. Çünkü hem doğa, hem bu güzellikler, hem temiz hava, hem de bunun yanında tabii ee, maddi anlamda köyde yaşamanın rahatlığı da var. Yani bağını, bahçeni ekip biçebilirsin, bir şeyler kendin yetiştirebilirsin. Bugün şehirde duran insan yüzde yüz tüketiyor sadece. O yüzden de yetiştiremiyor. Atalarımız buralarda yaşamışlar. Vaktiyle burada kırk haneye kadar insanın yayla yaptığını söylüyorlar. Ben şimdi buradan nereye doğru çıkayım? Şu yukarı doğru bir çıkayım. Yukarıda araba yolu var. Oraya doğru bir çıkayım bakayım. Nereye gidiyor yol? Böyle güzel havayı yakalayınca insan çekmek, kaydetmek istiyor. Buraları özleyenler vardır. Belki onlar tesadüf olur izlerler. Buralarda anıları olanlar vardır. Ki var. Birçok insan gurbette şimdi ama bu yollarda, bu çimenlerde hepsinin ayak izleri var. Hepsi buralarda yaşamış. Çocukluğunda yaşamış, gençliğinin bir bölümüne kadar yaşamış ya da. Evet. Kolovan. Tekrar alacak olursak ev yerleri filan. Eğer bugün e, yanımda buraları bilen Buralarda yaşamış bir şey olsaydı daha farklı çekimler de yapmayı düşünüyordum. Yani yukarı doğru, dağın zirvesine doğru çıkıp oralarda da çekim yapmayı düşünüyordum. Fakat Mustafa abi var. O da bahçesinde uğraşıyor. Onu getirdim zaten. Onun için geldim buraya. Mustafa Kara. O bahçesinde çalışıyor. Meşgul, ben boş olduğum için, ee, çok da buraları tanımadığım için yani bulunduğum yerlerden çekim yapmaya çalıştım. Keşke şu tepelere çıkabilsek. İnşallah başka bir zaman buralarda daha çok anısı olan, daha çok buralarda yaşamış insanlarla geliriz bir gün de hem daha iyi tanıtım yaparız, hem de daha iyi vakit geçirmiş oluruz. Evet. Karşısı Osman, Osman Taşı. Osman Taşı'na bir defa gittim ben sanırım oraya doğru. Öyle hatırlıyorum. Bu yol böyle takip edip buradan ee, Yelef'e geçiyor. Yelef Dağı'na. Yelef Dağı'nın üstünden arkaya dönüp Birgi'ye doğru. Oradan Galyan'a doğru iniyor. Keşke burada kalabilsek bir akşam. Bir çay içebilsek şöyle dışarıda. Bu arada motor sesi geldi. Evet. Ramazan! Ramazan Kara, Mustafa abinin oğlu.